Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Biliyorum bugün aslında güzel pizza, iyi, iyi pizza, güzel pizza oyunu gelecekti. Burası çıkmıştım. Bu arada bu benim ikinci hesabım. Yeni açtım video için. Bir dahaki hesabımı ben gösteririm. Yeni başlaması çok başını göstermeyeceğim şimdilik. Sadece 10 dakikaları beraber o muhabbet ede ede oynayacağız. O şekilde olacağını düşünüyorum. Sonra ben video dışında şu an sushi etkinliği var ama Perşembe günü bitecek, yani bu video izlediğiniz günden sonraki gün bitecek. Büyük ihtimalle bu etkinliğe katılamayız. Başka etkinliklere katılmayı düşünüyorum. Bir dahaki zaten yeni savaşçımız gelecek. Adı Kaze, evet doğru Kaze'ydi. Ultra efsanevi savaşçı, ilk ultra efsanevi savaşçımız. Şimdi hayırlı olsun diyelim çünkü 2 gün ben video çektiğimde 2 gün sonra gelir, size bir gün sonra. Yani ölçüp gelişemeyeceğim. Onu da ağırlık olarak bunu vereceğim. Oyunuma. Bu arada Minecraft Skyblock videosu geldi biliyorsunuz. Ben yani orada şu şekilde yaptım. Bir tane ada yaptım hayvanlar için. O videoda daha detaylı bir açıklama gelir. Bir dahaki videoda ise şey yapacağız. Neydi o? Öldük. <laughs> Dediğim derken farkında değilim, özür dilerim. Ultim basın dedim de. Bir dahaki videoda ise o videoda daha doğrusu ağaçların yerini yapacağız ve çok öyle toprağımız kalmadı maalesef. Yani şimdi hallederiz. Bunu Brawl Stars'tan konuşalım. Özür dilerim, konuşamıyorum. Birazcık heyecanlıyım. Önceden videolar çekiyordum ama böyle ne zamandır böyle sırayla video çekemiyorum. Her gün böyle video çekmek insanı biraz heyecanlandırıyor. Bu o sıkıntı. Dol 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 dol. Güzel. Jesse mi? Jesse. Küçük bebe. Bay bay. Çok kolaylar ya. İlk böyle bot gelecek biliyorum. İlerisi ben önceki hesabım 23.000 kupayım. Yani gerçek hesabımda. Buna da birazcık kazmayı düşünüyorum. Gel bakayım buraya Brock. İki kelimemle öleceksin. Yani iki vuruşumla öleceksin. Ulti de alıp <coughs> konuşamıyorum, özür dilerim. Burnum tıkalı biraz, öksürük geliyor. Gel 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 gel.
İki harbiden bu iki vuruşunda öldü. Tamam, yeni karakterimi Nita'yı alalım o zaman. Yeni etkinliğimiz savaş topu. Aa, bu şekilde Edgar vermiyordu. Eskiden daha farklı bir şekilde Edgar veriyordu. Yarın ben videoyu belki büyük ihtimal yarın çekerim, birkaç gün sonra yüklerim. O yüzden Edgar'ın şeyini alalım. Günlük seri. Güzel. Nita yükseltelim çünkü Nita daha önemli bizim için. Nita. Bakın yeni savaşçı gelmezse Ender'den. En başta belli de olmaz. O bingo 100. Garip. Evet ya, bu gizemliydi. Bu beleş de benim önceki hesabımda var. Ay, şimdiki hesabımda var. Çok güzel ya. El Primo diyor. Yakında buraya kaze gelir. Yeni gizemli savaşçımızı göstereyim size. Evet, ta en sonda olması lazım. En son geldiği için. Bayağı var. Evet, yeni gizem savaşçımız bu.
Sing when you are
Ji Yong. Bir Koreliydi herhalde. Karaoke ustası diye biliyorum. Tamam bakalım. Nita'yla oynayalım. Savaş topunu zaten savaş topu kolay. O yüzden başlayalım. Bakalım. Yani ileride mesela ben biraz bayağı oynamayı düşünüyorum diyecektim. Tabii Nita birazcık zor bir karakter. Zor değil mi de? Başlarda böyle aksesuarsız, ultisiz, yani güçsüz bir karakter. Biliyoruz. Hello, yendik. Esilemiş. Aa, öldük. Koş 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 koş. Ay çok az oluyor ya. Şimdi hesabımda bayağı karakter güçlü. Büyük ihtimal bir dahaki videoda onu da gösteririm. Ki meraklı olmayasınız. Uzun zamandır savaş topu oynamıyordum. Önceki hesabımda sadece sushi'ler toplayıp gidiyordum. Oyuna sıkılmıştım artık ama sizle birlikte sıkılmayacağım. Evet. Kanalımızı yazıyor. Küçük oyunlar. Güzel. Victory.
Bir tur daha oynayalım. Daha 6 dakika olmuş tam da. Sonra biraz Shelly oynar. Kapatırız videomuzu. Yeni karakteri de almak istiyordum ondan. El Primo'yu da alacağım. Video dışında ben iyice bunları kasarım. İleri çok karakterim olduğu mesela oynamıyordum. Önceki karakterim 2020, önceki hesabım 2022'den kalma. Ondan önce bir de 16.000 kupalık hesabım vardı. O 2020'den 2 sene boyunca 16.000 yapmışım. Ondan sonra onu yanlışlıkla kaybettim. Ve yeni hesabı geçmek zorunda kaldım. Öyle üzgünüm. Ayımla birlikte bitirdim 4 kişi. Güzel. Hadi bakalım bir tur daha atalım. Sonra şeyle geçelim. Zaten El Primo büyük ihtimal açılır. Nasıl güzel bir biz seçeceğiz. Siz başı biraz garip gelir ama video dışında iyice kasacağım. En azından birkaç tane sushi açmayı düşünüyorum. Önceki hesabımda sadece 2 tane kostüm alamadım. Yani 3 tane aslında. Piper'ın kostümü, sonra Tara'nın kostümü, bir de kimin kostümüydü o? Kenji'ninkini aldım, şey olan. Efsane olan ama hiper şarjını almadım. Alamadım daha doğrusu. Hiper şarjını alamadım ve alamayacağım çünkü daha sadece 100 tane toplayabildim maalesef. Ve 2 gün kaldı. 100 tane ama imkansız. Ve elmas yatıramadığım için oyuna. Hadi bakalım. Kızgın emojisi atalım. Gol. Aha, ağlayın bebekler. Çıkalım. Sayı için her gün savaşın. Biliyorum. Ve El Primo'muzu aldık. Tamam, güzel. Şimdi karakterimiz Süper Ender. Önceki hesabımız Süper Ender, Ender ve Desans karakterin hepsi tamam. Yani full. Ama Nita daha önemli maalesef. 7 seviyede aksesuar geliyor, çok güçlü oluyor. Yani El Primo daha iyi. Biraz El Primo ile oynasak. El Primo hiç oynamayalım. Yani bir dahaki videomuzda ne kadar çok kupa kastım göreceksiniz. Ne kadar olmuş? 2 dakika daha, birkaç tur daha girsek yeter bize. Keşke hesaplaşma girseydim ama olsun. El Primo'yla ben El Primo şöyle hepsini en az bir şeyler açmam. Açmaya çalışıp oyun kendisi verirse yapacağım bir şey yok. Ben söylerim size. Ya hile yapmadım belli. Brawl Stars'ta hile yapılmıyor diye biliyorum. Yapılıyor harbiden, zaten son zamanlarda bayağı oyuncu banlandı. Yani engellendi. O yüzden bilmiyorum.
Ama yapmayı bilmiyorum yani. Büyük ihtimal VPN'le falan girenler için. Kolay oyuncu gelsin diye. Yani kolay oyuncu zaten en başta kaç bin kupalık oyuncuyum. 23 bin kupalık. Önceki sayım 16 bin kupaymış. Yani bana koymaz böyle şeyler. Gereksiz. Ha, gelip hile yapıp 70 bin kupa olacaksam hiç olmayın. Eğlencesine oynuyorum. Sıkıldığım zaman oynamayayım, bitti. Yani. Benim amacım o zaten. Şuraya girelim zaten şimdi. Ah. Bo sen niye benimle uğraşıyorsun? Şu Poco'yu da alsana ya. Ne güzel gol atacaktık. Şeysini de at bir zahmet. Azert. Azert yok. Aa, garip bir şey. Hadi hadi. Oo adam. <laughs> Tamam. Bakalım ne açıyoruz. Eskiden kutular vardı, ne güzeldi ya. Ama büyük ihtimal bir dahaki güncelleme kutularla ilgili olacak. Tamam, hadi görüşürüz.